Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Toca Life World'la beraberiz. Arkadaşlar em, My Play Home Plus istiyorsunuz. Ama biz maalesef bir iki hafta boyunca My Play Home Plus çekemeyeceğiz. Ee, bu sıralarda Toca Life veya Avatar World çekeceğiz. Yani My Play Home Plus Plus'ı bir iki hafta sonra çekeceğiz. Neyse arkadaşlar, bugünkü konumuz da Luna Park'a gidiyoruz. Luna Park'ta acayip eğleneceğiz. Çok çılgınca eğleneceğiz.
Evet.
Bakalım arkadaşlar neler olacak. Umarım beğenirsiniz diyorum ve siz de daha fazla bekletmeden iyi seyirler.
Ve siz de daha fazla bekletmeden iyi seyirler.
Ay of Mehmet ya, canım çok sıkılıyor.
Benim de aslında Luna Park'a gitsek çok iyi olur.
Aynen, benim de canım Luna Park'a gitmek istiyor.
Gel annemlere bir soralım mı?
Annem de şimdi izin vermez. Yok şimdi ne işimiz var Luna Park'ta der.
Bilmiyorum, babama soralım, belki o kabul eder.
Bilmem. Hadi gel soralım neyse. Belki kabul, kabul ederler. Yukarı çıkalım ve soralım.
Balkonda oturmak da çok keyifliydi.
Hadi gel soralım. Anneciğim, babacığım. Ne oldu çocuklar?
Anne bizim canımız çok sıkılıyor. Biraz Luna Park'a gidebilir miyiz?
Evet anne. Evet baba. Çocuklar şimdi Luna Park'ta ne işimiz var?
Canım bence kabul edelim. Baksana çocukların zaten çok canı sıkılmış.
Evet anne, bak babam da diyor lütfen gidelim. Çok canımız sıkılıyor.
Can sıkıntısın, can sıkıntısından artık şeyleri patlamış çocukların.
Anne lütfen.
E iyi tamam gidelim çocuklar. Ben sana demiştim kabul edecek diye Yağmur.
Yuppi. Anne ya benim çok ödevim var. Ben evde kalsam olur mu? Gelmeyeyim ben Luna Park'a. Tamam kızım, yani sana bağlı. Sen ne istersen. Biz gideriz, sen o zaman ödevlerini yaparsın evde. Tamam anneciğim, teşekkür ederim. Hatta birazdan çıkacağım ödevlerimi yapmaya. Tamam kızım. Ha, hadi o zaman hazırlanalım. Evet hazırlanalım.
Hadi ya.
E canım sen hazırlan, ben çocukları hazırlayayım. Sonra kendim hazırlanırım. Tamam canım.
Anne biz hazırlan, biz zaten giymeyi biliyoruz ki.
Olsun çocuklar, ben size yine hazırlayayım.
Yes, Luna Park'a gidiyoruz. Luna Park çok güzel bir yer. Orada çok güzel o.
Tabletinizi neden buraya koydunuz?
Ama anne daha koyacak yer yok.
Tamam tamam hadi. Hadi bakalım. Üstünüzü giyinin. Gel kızım sen bunu giy. Hadi bakayım giydirelim. Tamam.
Çok güzel oldum.
Oğlum sana ne giydirelim bir bakalım. Sen de gel bunu giydirelim. Hop. Tamam. Hadi çocuklar siz şimdi bekleyin. Biz babanızla giyinip geliyoruz. Tamam anne. Kızım he, unutmadan e, sen biliyorsun hani piyano kursuna gidiyorsun ya.
Evet.
E, piyano dersinde var ya hani bir şey çalacaksın hocana.
Evet. Evet.
E, ona da çalış tamam mı?
Tamam.
Tamam anneciğim biliyorum ilk ona çalışacağım sonra derslerimi bitireceğim. Tamam aferin kızım. Canım hadi gel hazırlanalım.
Ay baksana çocukların can sıkıntısından canı patlamış ya.
Aynen canım. Ben bunu giyiyorum. Tamam canım. Ben de şunu giyeyim.
Gözümü takayım. Ben telefonumu alayım.
Taktım. Çocuklar hazır mı canım? Evet hazırlar. Hemen çağıralım. Canım sen dur ben çağırayım. Tamam. Çocuklar.
Efendim anne, efendim anne.
Hadi bakalım gidiyoruz.
Yes. <laughs> Çok heyecanlıyım.
Durun durun durun. Çocuklar ya. Bekleyin şimdi. Canım hadi çocuklar geldi. Sen tut çocukları. Tamam. Hadi kızım görüşürüz.
Görüşürüz anne.
Hadi öptük. Öptük kızım. Görüşürüz anne. Görüşürüz baba. Görüşürüz çocuklar. Görüşürüz abla. Hadi aşağı inelim.
Görüşürüz çocuklar.
Geldik. Tamam hadi çıkalım. Tamam. Ben de gideyim ilk müzik dersime çalışacağım. Şu televizyonu da kapatayım o şey yanmasın. Şey yapmasın. Çalışmasın. Tamam. Şimdi burada benim notalarım var. Bunları hemen çalışmam lazım. Oturayım.
Of, olmuyor. Bir daha deneyeceğim. Bir, iki, üç. Of, bir türlü ritmi tutturamıyorum. Neyse baştan. Bir, iki, üç. Biraz oldu gibi. Ama neyse biraz daha çalışayım. Geldik.
Keşke ablam da gelse.
Aa anne buralar, bu Luna Park çok güzel.
Çok dolu anne, bugün Luna Park'a çok kişi gelmiş.
Evet kızım. Hadi gelin şurada bir şeylere binelim. Anne çok güzel. Evet buradan en son
Dönme dolaba binelim, dönme.
e, burada en son e, çocuklar ne yapıyorsunuz biliyor musunuz?
Ne yapıyoruz?
Burada ilk önce oynuyorsunuz, her yeri geziyorsunuz. Oynadıktan sonra da ne yapıyorsunuz? Yemek yiyorsunuz. Yani yemek olarak ne yani tatlı bir şeyler yiyorsunuz. Pamuk şeker, mısır falan. Aa çok güzel.
Anne, anne dönme dolap.
Çocuklar siz oraya binin. İkiniz. Canım biz de seninle buraya binelim. Belki başka gelecek olanlar da vardır. Onları da bekleyelim. Tamam bekleyelim. Ay ben de geldim, binecektim. Şuraya bineyim. Tek başımayım zaten. O bir ya da iki kişinin daha gelmesi lazım çocuklar buranın açılması için. Tamam anne. Ay ben geldim. Hemen oturayım. Anne geldi. Ne zaman çalışacak? Ne bileyim ben kızım. Birazdan çalıştırırlar. Ay ben ben bu Luna Park'ın görevlisiyim. Bakayım ee, dönme dolap. Evet artık çevirebiliriz. Şimdi başlıyoruz. Anne çok güzel. Evet çocuklar.
Anne benim başım döndü.
Çocuklar başınız dönmesin.
Hızlandıralım. Yuhuu! Çok hızlı. Yavaş durdurduk. Aa, niye durdu? Biraz daha isteriz. Biraz daha mı istiyorsunuz çocuklar?
Evet.
İyi tamam o zaman hadi açalım. Oo, çok eğlenceli. Harika harika. Yuppi yuppi. Çok eğlenceli. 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 <laughs>
Artık durduralım mı çocuklar?
Hayır abi, biraz daha. Çok eğlenceli ama bu. <laughs> Ay neyse. Ben burada bekleyeyim birazdan. Oo. Dikkat! Şimdi, şimdi hemen bir uyarı yapmam lazım. Dikkat! Dikkat! Dönme dolabımızın ee, vakiti dolmuştur ve birazdan ani bir şekilde duruş yapacaktır. Evet, durdu. Ya anne niye durdu? Çocuklar ben ne bileyim ya, süresi dolmuş, demin anons yaptılar. Hadi neyse gelin.
Şimdi başka şeylere binelim.
Ay biz ne yapsak acaba?
Hadi şimdi başka bir şeylere.
Neyse biz diğer diğer kısımlara gidelim.
Hadi şimdi başka bir yere. Oyun oynamaya. Üf, dönme dolap çok eğlenceliydi ya.
Anne mısır falan var. Çocuklar ilk şuraya binelim, sonra mısır falan yeriz.
Tamam.
Hadi gelin. Biz buraya binelim çocuklar, siz de ortaya binin. Tamam anne. Hanımefendi kimse var mı? Ben şuradaki beyefendi hanımefendi. Hanımefendi e, biz şuradaki ım, şeye bineceğiz de onu çalıştırır mısınız? Tabii çalıştırırım. Ne, neydi? Şu. Tamam peki hemen çalışıyor. Gittim. Anne biz uçtuk mu, ne yaptık? Nereye geldik anne böyle? Evet kızım ben de bilmiyorum. Anneciğim ba- anneciğim baksana. Evet anne nereye geldik biz? Bakın çocuklar e, Hanımefendi çalıştırdı, biz buraya geldik. Aa, çok garip değil mi canım?
Çok garip.
Şuradaki düğmeler, düğmelere basıyor, öyle geliyor herhalde. Neyse gelin biz şurada da eğlenelim biraz.
Anne şuna binelim, buna buna.
Buna mı binelim?
Evet.
Tamam buna binelim. Şimdi şuradan gelsin de. Ha, çocuklar hadi siz binin buna. Anneciğim ben bindim. <laughs> Ben de buna bineceğim. Hadi bakalım çocuklar, biz sizi bekliyoruz. Biz ona binmeyeceğiz. Anne çok eğlenceli. Yuhuu. Anne benim sürem doldu. Benim de sürem doldu. Tamam çocuklar. Hadi bakalım şimdi başka şeylere gidelim. Ee, o zaman tekrar şu şunu çalıştıralım ve gidelim. <gasps> Anne şu oyuncaklardan alalım lütfen. Evet anne. Canım ne diyorsun, alalım mı? Tamam canım alalım. Ay şu müziğin sesi de çok acık, aç, açık ya. Kim sorumlu buradan acaba? Kapatsa müziğin sesini. Allah Allah, kim sorumlu acaba? Ay. Ay müzik de çok olmuş ya. Kapatayım en iyi. Heh. Ay vallahi ben de sizi arayacaktım. Sizi bulmaya çalışacaktım zaten hanımefendi.
Biz uçarak mı geldik ya?
Çünkü ses çok vardı da o yüzden. Yok siz uçarak gelmediniz. Ee, bu bir ım, sihir gibi bir şey. Bunun şeyini, ım, sırrını kimseye söylemiyoruz. İyi peki tamam. Hadi gelin şuradan önce kalan. Ah.
Anne ben yıldızı istiyorum. Ben yıldızı.
Çekiyorum.
Anne bana at, bana ahtapot
Aa, bana ahtapot çıktı baba. Oo çok güzel. Anne ya ben yıldızı istiyorum. Ama kızım sana ne denk geldi balina. O sana da çok tatlı. Aa kızım bu da senin. <laughs> Çok güzel yeni oyuncaklarımız oldu.
Anne bunlara binelim bunlara.
İyi tamam canım. Şimdi herkes ayrı ayrı biniyor. Anne. Oyuncaklarımızı nereye bırakacağız? Çocuklar şöyle bırakın, biz onları en son alalım. Çıkarken buradan. Ben buna bineceğim.
Ben pembeye bineceğim.
Ben buna bineceğim. İyi tamam biz de böyle binelim. Be hanımefendi bir gelir misiniz? Evet hanımefendi. Ay şuradakiler bağır sesleniyor. Hemen gideyim. Efendim çalıştırır mısınız acaba? Tabii. Oo çok eğlenceli.
Beş dakika sonra süresi de doldu bunun. Hemen kapatalım. Neden durdu bey hanımefendi?
Süresi doldu.
Hmm, peki. Tamam hadi. Hadi çocuklar. Oyuncaklarınızı da alalım, sonra yemek yiyip gidelim.
Hayır anne, biraz daha oynayalım.
Çocuklar her şeyi denedik.
Hayır.
Beyefendi, hanımefendi biz şimdi nasıl gideceğiz? Siz tekrar buna bineceksiniz ve o, o kısma geri döneceksiniz ben düğmeye bastığımda. İyi peki tamam. Çocuklar otursun ortaya.
Bana ne yemek? Anne bana ne yemek yedikten sonra bir de oynayacağız.
Hadi ben basıyorum ve tekrar gidiyorsunuz. Dırırırın.
Anne.
Geldik.
Anne ya bu sihirli gibi bir şey galiba.
Evet kızım, hanımefendi öyle söyledi ya. Neyse hadi gelin. Şimdi gitmediğimiz son bir yer kaldı. Oraya da gideceğiz. İlk yemeğimizi falan yiyelim. Merhaba. Merhaba, hoş geldiniz. Anne, şuna bak, hamburger gibi çok değişik. Evet kızım, çok değişik.
Anne benim biraz tuvaletim geldi, orada girebilir miyim?
Tamam ben seni sokayım. Canım biz şimdi tuvalete gidelim, öyle kar- karar verelim. Tamam. Gel kızım. Sen geç. Hadi hadi bakayım. Bitti mi?
Bitti.
Bitti. Tamam geldim. Hı, tamam.
O sifon değil anne.
Bastık. Tamam. Şimdi anne ben şunu denemek istiyorum ya. Çok değişik.
Anne yemek yedikten sonra sonra bir daha şeker yiyebilir miyiz?
Gelsiniz çocuklar.
Pamuk şeker yiyeceğiz ya da.
Tamam tamam. Hanımefendi biz şunlardan alalım. Şunlardan. İyi, tamam. Şunlardan yiyebilirsiniz. Onlar zaten öyle hazırda konulmuş. Sadece çocukları alacağız zaten. Mısır alalım, bir de pamuk şeker. Tamam. O ilk önce onları yiyin, sonra veriyoruz onları, öyle şeyleri. Tamam. Hadi çocuklar ilk önce yiyin. Hadi biz burada duruyoruz, siz yiyin. Tamam anne. Hadi yiyin bakalım. Yedik. Ay ne kadar da acıkmışsınız. İyi peki tamam. Biz şimdi artık alabilir miyiz? Tamam. Birisi iki katlı oldu. Buyurun çocuklar. Sağ ol abla. Hı. Hadi çocuklar yiyin. Çok güzel. Bir de mısır alalım. Tamam. Şimdi kap şöyle şu kaplara hemen dolduruyorum.
Ay. Ben ya da şöyle vereyim size direkt. Şuradan kaptan. Hemen. Şöyle vereyim. Hemen şunu da. Tamam. Buyurun. Sağ olun.
Çocuklar içinden çıkarın da yiyin.
Tamam anne. Hemen yiyoruz. Afiyet olsun çocuklar. Daha bir şey istemiyorsunuz değil mi? Evet anne. Evet anne. Hadi gidiyor muyuz artık? Tamam gidelim. Ee, kolay gelsin. Sağ olun. Hadi artık bence buradan gidelim. Tamam anne. Aa bakın burada çok güzel şeyler var. Evet. Neyse hadi artık eve gidelim. Çok yorulduk bugün. Evet hadi gidelim. Geldik. Hadi hemen yukarı çıkalım. Hı. Ay çok yorulduk ama çok eğlenceli geçti değil mi? Evet anne. Evet. Aa annemler gelmiş olmalı. Hoş geldiniz anne. Hoş geldiniz baba.
Anne, piyano dersim bitmediği için ilk önce ödevimi yaptım, sonra piyano dersimi çalıştım.
Ha, zor herhalde. O yüzden mi?
Evet, nasıl çalıyordum biliyor musun? Dur göstereyim.
Kızım biraz olmuş gibi ama biraz daha çalış. Evet bence de kızım annen haklı. Evet doğru söylüyorsunuz anne baba.
Ç Ee, Yağmur'la Mehmet nereden aldı bu oyuncakları?
Ee, abla orada böyle e, oyuncak alma yer şeyi vardı, oradan aldık. Hem de makinenin içindeydi. Bize rastgele geldi. Aa çok güzel, eğlendiniz mi?
Çok eğlendik, çok. Keşke sen de gelseydin.
Ama benim çok ödevlerim vardı. Neyse hadi biz hazırlanıyoruz. Çocuklar siz gidin oyuncaklarınızı odanıza koyun. Sonra ben üstünüzü değiştirin, tamam mı? Tamam anne. Hadi gel oyuncaklarımızı koyalım Mehmet. Hadi kızım biz de üstümüzü değiştirip geliyoruz. Tamam anne. Hadi gel canım biz de üstümüzü değiştirelim. Tamam.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Arkadaşlar öncelikle bir şey demek istiyorum. Eğer ismini okumamı istediğim varsa bu videonun yorumlarının altına yazsın. Bu videonun yorumlarına yazın arkadaşlar. İsmini okumamı istiyorsanız ben e, bir dahaki videomun altında kimler istiyorsa onların ismini okuyacağım. Ee, evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni videolarımızı kaçırmamak için abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz.